Merhaba dostlar, ben Çağlar Sever. Cagl Art Atölyem'e hoş geldiniz. Bu da Leylek arkadaşım. Evet, ben Leylek. <laughs> Kukla. Yani pipetten böyle katlamalı, kesmeli, yapıştırmalı harika bir kukla. Ee, neyse fazla bahsetmeyeyim. Ee, geçelim videoyu izleyelim. Ee, böyle katlamalı, yapıştırmalı, kesmeli harika bir video. Hmm, bu şablonu da Telegram, neyse ondan da bahsetmeyeyim. Ondan da birazdan bahsederim. Bunları Telegram'dan indirebiliyorsunuz. Benim kendi hesabımda kendi çizdiğim şeyleri paylaştım. Bir de he, sonda da bir tekerlememiz var. Onu da izleyin. Sınıfta muhakkak uygulayın. Öğrencilerimize, evde de çocuklarımıza. Peki başlayalım. O zaman önce malzemelerimizi sayalım. İki tane pipete ihtiyacım var. Pipet bu şekilde hareket eden olursa e, kafasını hareket ettireceğim ve gövdesini hareket ettireceğim. Bunun için iki tane gerekiyor. E, makas, sürülebilir yapışkan, kağıtlarımı yapıştırabilmek için ona ihtiyacım var. Pipeti yapıştırabilmem için de solvent yapıştırıcıya ihtiyacım var. Peki iki de şablonum. Şablonun bir tanesini beyaz çıktı olarak, bir tanesini turuncu olarak aldım. E, farklı renklerde e, ayak ve gaga kısmını aldığım zaman çok keyifli e, olabiliyor. E, birçok çocukta farklı farklı oluyor. Bu şablonları e, ben bir yerden buldum ama biraz değiştirdim. Şöyle e, neyin nereye geleceğini ölçmek için. Bunları ben kendim çizdim. Bunları Telegram hesabımdan e, alabilirsiniz. O da şurada bir yerde çıkar. Cagl Art Atölye Telegram sayfasında. Peki o zaman yavaştan başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar beyaz sayfadan başlayacağım ve bunları keseceğim. Keserken şu çizginin biraz dışından kesmek daha e, keyifli olacağını gösterir bize. Peki sizi oyalamamak için şöyle vurayım ve biraz hızlanmış olayım. Evet, hızlıca hop kestim. Tabii sizi niye bekleteyim? Yoksa video bayağı uzun sürecek. Peki arkadaşlar, gövdesi, kafası, boynu, iki tane kanadı var. Kanadının bir tanesinde şöyle bir işaret var. Bunu almıyoruz. Diğerini alacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Sürülebilir yapışkanımın arka tarafına sürdükten sonra şöyle buraya yapıştıracağız. Yani bunu buraya çizseydim olmaz mıydı? Olurdu. Sadece çocuklar için biraz daha kesme alışkanlığı ve yapıştırma alışkanlığı kazandıralım istedim. Ee, ama isterseniz şöyle biraz da üçüncü boyut görülebilir. Peki diğeri için de şöyle işaretlediğim yeri Stick'imle yapıştırıyorum. Daha sonra onu da şu kanadın arka tarafına denk gelecek şekilde, evet, bu şekilde yapıştırıyorum. Gördünüz mü? Peki kafa şöyle gelecek. Ee, boynu biraz uzun mu sizce? Evet, bunun için de şu şekilde katlama yapacağız. Şöyle bir santim öne doğru katladıktan sonra geriye doğru katlayacağım. Bir öne, bir arkaya. Yani çocuklar bunu yaparken biraz zorlanıyor. Evet, biraz destek sağlayabiliriz. Ama birazdan e, ayak ve bacakta da e, aynı katlamaları yapacağız. Çocuk yaptıkça alışıyor ve parmak kaslarını da geliştirmiş oluyor. Peki şimdi bunun bir ucunu yapışkanımızı sürdükten sonra şöyle kuyruk ve iki kanadının arasından kafasına denk gelecek şekilde diğer ucuna da yapışkanımı sürüyorum. Bunu da şöyle yapıştırıyorum. Ops. Evet, kuklamızın ayak dışındaki yerleri hazır. Peki diğerine geçelim. Evet. Leylek kardeş, sen orada biraz bekle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir, iki tane bacak, iki tane ayak, iki tane diz ve bir gaga var. Bu sayede çocuklara bacak, e, ayak ve diz kavramlarını da öğretmiş oluruz. Peki o zaman e, hızlanalım. Hop. Evet. Kestiğine göre şöyle fazlalığı alalım. Hop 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 hop. Arkadaşlar şöyle ayaklar, bacaklar, dizler ve gaga. Peki gagayı yapıştırmakla başlayalım. Gaganın her yerine yapışkanımızı sürmeye gerek yok. Sadece şu avuca benzeyen kalın kısmına yapışkanımızı sürdüğümüz zaman evet, harika oldu. Şimdi sen devam et burada. Biz bir tane bundan, bir tane de bundan alalım. Önce bir fıtı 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 katlayalım. Evet. Peki bunun ve bunun uçlarına dairemizi yapıştıracağız. Arkadaşlar keserken çocuklar bu siyah çizgi üzerinden kesiyorlar. Böyle bir durumda da e, şu siyah kontürler görünmüyor. Böyle bir durumlarda biraz daha e, estetiği kaçıyor. Onun için Tam üstünden değil, biraz dışından yapıştır, kesilebilir pardon. Ee, şimdi bir de yapıştırırken şuna dikkat edelim. Kimisini ters yapıyorlar. Baktığınız zaman biraz daha soğuk duruyor değil mi? Bakın şöyle daha iyi. Peki bu burada kalsın. Diğerine geçiyorum. Fıtı fıtı başlasın. Evet, iki bacağım da hazır. Şimdi bu iki bacağın şu kısımlarına yapışkanları sürerek, evet, leyleğin alt tarafına yapıştıracağız. Evet, leyleğimin bacakları hazır. Hatta ekrana bile sığmıyor. Peki, şimdi gelelim bir diğer önemli kısma. Bunları şöyle düzeltiyorum. Daha sonra yapışkanımdan, sonra yapışkanımdan biraz şöyle karnına dikey bir şekilde, bir de kafasına şöyle dikey bir şekilde yapışkanımı sürüyorum. Ve bunlardan bir tanesini şöyle aşağı tarafa bakacak şekilde, bir tanesini de yukarı bakacak şekilde yapıştırıyorum. Bastırıyorum. Birazcık üflüyorum ve donmasını sağlıyorum. Bakalım donduğu zaman nasıl olacak?
Evet arkadaşlar, pipetlerim kurudu. Şöyle doksan derece eğdim ve daha rahat tutmamı sağladı. Peki, e, şarkımızı artık söyleyelim mi? Siz bununla ritim tutarak tekerleme olarak da kullanabilir, hı sesini de hissettirebilirsiniz. Hazır mısın? Hazırım. Başla o zaman.
Lila lila la lelik, Allah leler tam benlik.
Limonata yapalım, lıkır lıkır içelim. Allı pullu bir elek, hani nerede o leylek? E, işte burada. Evet. Siz de bu tarz kuklaları seviyorsanız bakın şurada bir e, mandal kukla videosu çıkacak. Onda da mandallarla böyle kuklalar yapabilirsiniz. Hatta şablonu da Telegram hesabından alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.